Düşelden gönül güzele eylemez perva. Gönül diyor güzele düştükten sonra başkasına bakası yok. Eylemez perva. Bak aynısını yazıyor. Bu şiir, bu nesir. Kesildi meyli, veremez zarar masiva. Artık hakiki güzelin dışındaki şeylere meyletmiyor. Onun dışındaki her şeyden kesildi. Onun için masiva zarar veremez artık o kalbe. Müpteladır derdi aşka, hastadır gönül. Çağırmayın hekim, hekim yokmuş bu derde deva. Gönül müptela olmuş sevgiliye. Hasta olmuş. Bu derdin de çaresi yok, doktoru yok, çağırmayın boşuna. Bu aşk derdi, sevda derdiymiş bu. Kıyası yok hali aşkın, etmeyin kıyas. Bu dünyada hiçbir şeyle kıyaslanmaz. Aşk-ı ilahi, beşeri aşk değil bu, o da öyle de. Bu aşk-ı ilahi bilmez hali Mecnun'u, bilmez ehli heva. Mecnun'un halini nereden bilsin ehli heva, hevaperest? Baktıkça hüsnüne içmekmiş kadeh kadeh. Sevgilinin yüzüne, sevgilinin güzelliğine bakıp bakıp içmekmiş aşk. Bu mey zahide haram, aşıklara reva. Bu meyi zahid içemez. Var mı? Neden içemez zahid? Neden haram? Çünkü sevgilinin yüzünü göremiyor da ondan. Sevgiliye baktıkça içilirmiş bu. Dilbera iştiyakımdır seyretmek cemal. Ey sevgilim, ey güzel, güzelim. Benim iştiyakımdır, aşkımdır, sevdamdır bakmak cemaline. Hasta gönlümün ilacı, ruhsarındır şifa. Yüzünü açtığın zaman şifa bulacağım ben. Ruhsarın, güzel yüzün, gönlümü alan yüzün. Hastayım miskini, müptelayım aşkı, müptelayım aşkına. Rahminle bakıver de, bakıver de ver şu canıma, şifa canıma. Senin diyor müptelayım ben senin aşkına. Merhamet et, rahmet de, bakıver de ver şifa canıma. Doldur elinle doldur kadehi gönlümü. Gönlümün kadehini sen kendi elinle doldur. İştiyakı aşkından içeyim kana kana. Aşkının iştiyakıyla içeyim. Öylesine sarhoş olayım ki daima unutup kendimi kalmayayım canıma.
Verip bu hali sarhoşluğuma ne olur? Açıver perdeyi hep bakayım senden yana. Bu sarhoştur ya, açın de ya. Bunun bu aklı başında değil. Bu kendinde değil bu de. Öbürüne bakma, öbürü uyanıktır, açıktır bu. Ama bu kendi bunu açın. İstisnadır bu. Deyiver diyor bakın. Bakayım sürekli sana. Yeter artık yaktığın hicranınla beni, bir cezbeyle vuslatını nasip kıl bana. İstemiyorum gayrı dünyayı sensiz ben, ihsan et muradımı, ihtiyacım var buna. Bilemezmiş kadri aşkı bilemezmiş nadan, verirmişsin aşkını sen yoksul kuluna. Yoksulunum babı aşkta sana muhtaç, aşkın kapısında senin yoksulunum, sana muhtacım. Açıp kapıyı al gedayı yanına. Ne zühde ne takvaya kalmadı mecalim hiç. Sözüm aşk, özüm aşk, kat aşkının harmanına. Yunusiyim, yok uykum, ne gece ne de gündüz, aşığı mestim, arzı halimdir cananıma.